Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kitabımızın ikinci bölümünün son testinin çözümlerini yapacağız birlikte. Hazırsanız hemen başlayalım. Denkleminin kökleri toplamı nedir demiş. Hemen burayı çarpanlarına ayırıyorum. Burası mutlak x eksi dört çarpı mutlak x eksi yedidir. Eksi dört çarpı mutlak x eksi dört eşittir sıfır olur. Burada bunlar ortaktır arkadaşlar. Hemen ortak paranteze alıyorum. Geri kalan ifadeyi sırasıyla yazıyorum. Önce burayı sıfıra eşitleyeceğim. X eksi dört eşittir sıfırdan x'imiz dört gelir. Sonra burayı sıfıra eşitliyorum. Buradan mutlak x eksi yedi dört gelir. Bu ifadeden x eksi yedi dört ve eksi dörde eşit olur. X on bir ve üç olur arkadaşlar. Kökler toplamı dört artı on bir artı üçten on sekiz olur. X kare artı yedi x eksi beş eşittir sıfır denklemi veriliyor. Buna göre bu çarpımın sonucu nedir demiş. Buradan arkadaşlar x kare artı yedi x'in beşe eşit olduğunu görüyorum. Amacımız şu ifadeyi oluşturmak. Bunun için x eksi iki ile x artı dokuzu çarpmalıyım. X artı bir ile x artı altıyı çarpmalıyım. Önce bunları çarpacağım. X kare artı yedi x eksi on sekiz oldu arkadaşlar. Şimdi bunları çarpıyorum. X kare artı yedi x artı altı oldu. Burası beşe eşitti. beş eksi on sekizden eksi on üç, beş artı altıdan on bir çarpımı eksi yüz kırk üç olur. X kare eksi yedi x artı on dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x birin karesi artı yedi x iki artı sekiz ifadesinin eşiti nedir demiş arkadaşlar. Şimdi biz burada x yerine x bir yazarsak tabii ki sonuç sıfır olacak. Çünkü köklerden biri x birdir arkadaşlar. Yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Hemen x bir yazıyorum x yerine. X birin karesi eksi yedi x bir artı on dört eşittir sıfır olur. Buradan x birin karesi yedi x bir eksi on dörde eşit oldu. Şimdi buraya o ifadeyi yazacağım. yedi x bir eksi on dört, sonra kalan ifademi yazıyorum. yedi x iki artı sekiz. Şu iki ifadede yedi parantezine alıyorum arkadaşlar. yedi x bir x iki eksi on dört artı sekiz daha eksi altıdır. Buradaki denklemde kökler toplamı eksi b bölü a'dan yedi gelir. kırk dokuz eksi altıdan cevap kırk üç olur.
X kare eksi dört y kare eksi on bire eşitmiş. X artı y iki. Denklem sistemini sağlayan ikili A B olduğuna göre A eksi B nedir demiş arkadaşlar. Şimdi şurada y'yi yalnız bırakalım. iki eksi x diyelim. Burada y kare neyi verecektir arkadaşlar? iki eksi x'in karesini değil mi? Y kare gördüğümüz yere bu ifadeyi yazalım. X kare eksi dört çarpı iki eksi x'in karesi olur. Eşittir eksi on bir olur. Burayı düzenleyeceğiz. X kare eksi dört, dört eksi dört x artı x kare artı on bir eşittir sıfır. Arkadaşlar burada x kare var. Burada eksi dört x kare var. Topladığımda eksi üç x kareyi verir. Buradan artı on altı x gelir. Eksi on altı artı on birden eksi beş gelir. Her tarafı eksiye bölüyorum. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. üç x x e, ve buraya beş, buraya bir dersem, hatta eksi eksi dersem eksi on beş eksi birden bize ortayı verdi. Diyeceğiz ki üç x eksi bir x eksi beş eşittir sıfır oldu arkadaşlar. X'imiz buradan bir bölü üç gelir ve buradan beş gelir. Bu denklem sistemini sağlayan ikili A B'ymiş arkadaşlar. Bana A eksi B hangisi olabilir diyor. Önce x bir bölü üç için y ifadesini bulacağım. Y ifadesi iki eksi x'ti. X bir bölü üç için iki eksi bir bölü üçten beş bölü üç gelir. X beş için iki eksi beşten eksi üç gelir. Bakın bu ikililer bir bölü üç, beş bölü üçtür ve beş ile eksi üçtür. Şimdi A yerine beş yazıyorum. B yerine eksi üç yazarsam sekiz olabilir. A yerine bir bölü üç yazıyorum. B yerine beş bölü üç yazdığımda buradaki ifade eksi dört bölü üç olur. Gelelim beşe. Denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin arkadaşlar, ifadenin karesi alınmış. Şimdi bir tane örnek vereceğim. X kare eşittir dokuz dediğimizde ve bu ifadelerin karekökünü aldığımızda çözüm kümesi iki elemanlı oluyor. Ama x kare sıfır dersek x sadece sıfır olur ve çözüm kümesi tek elemanlı olur. Burada kareli bir ifade var. Çözüm kümesi tek elemanlı ise bu kareli ifade sıfıra eşit olmalıdır. O zaman a artı dört sıfıra eşit olacaksa a'mız eksi dörttür. A yerine eksi dört yazalım. Eksi dört x, eksi dört dediğimizde eksi on ikinin karesi eşittir sıfır olur. Eksi dört x eksi on iki eşittir sıfırdan x'imiz eksi üç olur. Çözüm kümemiz eksi üçtür.
İfadesi bir ifadenin tam karesi olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eğer burası bir tam kare belirtiyorsa x eksi k'nın karesine eşit olmalıdır değil mi arkadaşlar? Bir tam kareli ifadede burada ikinci dereceden olduğu için iki kök olacak. Çözüm kümesi bir elemanlı olduğundan bu kökler birbirine eşit olacak. Yani delta eşittir sıfır durumu vardır. Biz burada b kare eksi dört a c'yi sıfıra eşitleyip buradaki a'nın alabileceği değerleri bulacağız. B'miz eksi üç a'dır. Karesi dokuz a kare olur. A dediğimiz x karenin katsayısı, c dediğimiz de sabittir. Buradan dokuz a kare eksi dört a ne gelmekte? Eksi yirmi sekiz gelmekte arkadaşlar. Şimdi burayı çarpanlarına ayıracağım. Buradan e, dokuz a desek, buraya a desek, birine iki, birine on dört desek, bakın arkadaşlar on sekiz, on dört arasında dört fark var. Eksi olması için buraya eksi, buraya artı demem gerekecek. dokuz a artı on dört çarpı a eksi iki eşittir sıfırdan a'mız iki olabilir. dokuz a artı on dört eşittir sıfırdan a'mız eksi on dört bölü dokuz olabilir. Denkleminin iki reel kökü olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi arkadaşlar biraz yorum yapalım. Hani delta büyük sıfır ifadesinde ne diyorduk? Birbirinden farklı iki kökü var diyorduk. Delta eşittir sıfır ifadesinde ikinci dereceden denklemde aslında yine iki kökü var. Fakat bu iki kök birbirine eşit diyorduk. Arkadaşlar sadece demiş ki iki reel kökü vardır demiş. Yani bu eşit de olabilir, birbirinden farklı kökler de olabilir. Şimdi ifademi düzenliyorum. X artı iki a'nın karesi eşittir eksi a eksi dört. Eğer birbirinden farklı iki kök olacaksa burası pozitif olmalıdır. Eğer birbirine eşit iki kök olacaksa burası sıfır olmalıdır. O zaman eksi a eksi dört büyük eşit sıfırdan eksi a büyük eşit dört, a'mız küçük eşit eksi dört gelir arkadaşlar. Bu durumda a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi dört olur. Bazen burada da hata yapabiliyoruz. Buna ben de dahil. O yüzden biraz yavaş yaptım arkadaşlar. A sıfırdan farklı olmak üzere denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar çarpanlarını ayırmaya çalışalım. Ax kare artı iki eksi ax eksi iki a artı dört eşittir sıfır oldu. Biz burayı ax x şeklinde ayırabiliriz.
Bakın burada iki eksi a'lı bir ifade var. Yani a kareli bir ifade yok. O yüzden şuraya a artı iki, buraya eksi iki diyebilirim. Çarptığımda bana burayı verecek. Şimdi bakın arkadaşlar, burayı çarpıyorum. Eksi iki ax. Burayı çarpıyorum. Ax artı iki x olur. Ve ifade eksi ax artı iki x olur. Bize ortayı verir. Şimdi yan yana yazıp köklerini bulalım. Ax artı a artı iki çarpı x eksi iki eşittir sıfır olur. X eksi ikiyi sıfır eşitlediğimizde x'i iki buluruz. Sonra burayı sıfır eşitlediğimde ise ax eşittir eksi a eksi iki, x eşittir eksi a eksi iki bölü a olur. Burada eksi parantezini alırsak a artı iki bölü a olur. Cevabımız Bursa'dır. Gelelim dokuza. X kare eksi ax artı üç a eşittir sıfır denkleminin kökleri birer tam sayı olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Kökleri birer tam sayıysa kökleri reel sayı demektir. Eğer bu kökler birbirinden farklıysa delta büyük sıfır olur. Kökler birbirine eşitse delta eşit sıfır olur. Burada delta büyük eşit sıfır durumu vardır. Bu yorumu yapabiliriz. Ve bize soruda bir ayrıntı vermiş. Köklerinin birer tam sayı olduğunu söylüyor. O zaman arkadaşlar kök bulma formülümüzü kullanacağız mecburen. Çünkü bunun tam sayı olmasını istiyorum. Buradan eksi b eksi artı kök delta bölü iki a gelir. Bakın arkadaşlar, buradan bile çift dereceli kök olduğu için delta'nın büyük eşit sıfır olması gerektiğini görebiliyoruz. Şimdi tabii ki x'in tam sayı olabilmesi için kök delta'nın da bir tam sayı olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim ve kök delta'yı bir yazalım arkadaşlar. Delta b kare eksi dört a c'dir. B'miz burada eksi a'dır. Karesi a kare olur. A'mız bir, c'miz üç a'dır. Delta dediğimiz ifade a çarpı a eksi on iki olur ve kök delta'nın tam sayı olmasını istiyoruz. Burayı düzenleyelim. B'miz eksi a'dır. Önündeki eksiden dolayı a olur. Eksi artı kök içinde a çarpı a eksi on iki bölü iki olur. Arkadaşlar kökün içini sıfır yapan değerlere bakın. A sıfır ve on iki için kök sıfır olmakta burada kökün içi. Ve şöyle diyelim. A sıfır için buradaki ifade sıfır gelecek. Kökleri tam sayı olacak. A on iki için burası sıfır oluyor arkadaşlar. on iki bölü ikiden Kökleri altı olacak. Burada A sıfır ve A on iki için x'lerin tam sayı geldiğini görüyorum. Şimdi önemli olan buradan sonrası arkadaşlar. Bakın buraya ben bir demek istiyorum. bir olacaksa A on üç olacak. Çarpımı on üç olup kökün dışına tam çıkamayacak. A eksi on iki iki olacaksa A'mız on dört olacak. on dört çarpı iki kökün dışına tam çıkamayacak. Yani ben A eksi on ikiye tam kareli bir ifade vereyim ki kökün dışına tam çıksın. Mesela A eksi on iki burada dört ise A'mız on altı olur. O zaman on altı çarpı dört kökün dışına tam çıkar. Kök altmış dörtten sekiz gelir. A dört için A'ya on altı demiştik arkadaşlar. dört dedik, hemen düzeltelim. A on altı için on altı eksi artı burası altmış dört geliyordu. sekiz olarak dışarı çıkar. Bölü ikiden köklerini tam sayı bulmuş oluruz. Tamam. Devam ediyorum. Bu sefer A eksi on ikinin dokuz olduğunu düşüneceğim. A eksi on iki dokuz ise burası yirmi bir olur. yirmi bir çarpı dokuz kökün dışına tam çıkmaz. A eksi on iki on altı olsun. O zaman A'mız buradan yirmi sekiz olur. yirmi sekiz çarpı on altı kökün dışına tam çıkamaz. Bu şekilde A'yı pozitif düşündüğümüzde arkadaşlar başka kökün dışına tam olarak çıkamıyor. Buraya kadar tamam. Bir de negatif düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın buraları sildim. Diyorum ki A burada eksi dört olsun, tam kare verelim ya da eksi birden başlayalım. A eksi bir olacaksa eksi bir dediğimde arkadaşlar burası eksi on üç olacak ve kökün dışına tam çıkamayacak. Çarpımı on üçü verecek, kökün dışına tam çıkamayacak. Eksi iki dersem burası eksi on dört olur. Yine kökün dışına tam çıkamayacak. Biz direkt eksi dört verelim arkadaşlar. Eksi dört verirsek burası eksi on altı olur. Çarpımı altmış dördü verir ve kökün dışına tam çıkar. A eksi dört için eksi dört eksi artı sekiz bölü iki ifadesinden kökler yine tam sayı olur. Bakın devam ediyorum. Buraya eksi dokuz dersem burası eksi yirmi bir olur. Kökün dışına tam çıkamaz. Eksi on altı dediğimde eksi yirmi sekiz olur. Çarpımı kökün dışına tam çıkamaz. Böyle devam ettiğimizde başka kökün dışına tam çıkan yok arkadaşlar. Bu durumda köklerinin tam sayı olabilmesi için birbirinden farklı dört tane A değeri olması gerekiyor tam sayı olarak. Cevabımız Denizli'dir. Bence şurayı düşünmek biraz zor olmuş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır.
X kare artı iki y ikiye eşitmiş. Y kare eksi dört x eksi yediye eşitmiş. Bu denklem sistemini sağlayan x, y değerlerinin toplamı nedir diyor. Hepsini toplayalım arkadaşlar. X kare artı iki y artı y kare eksi dört x eşittir eksi beş olur. Burayı da toparlayalım. X kare eksi dört x artı y kare artı iki y artı beş olur. Bu beşi arkadaşlar bakın eksi dört ya. Eksi dördün yarısı eksi ikidir. Eksi ikinin karesi dörttür. dört bir şeklinde ayıralım ve tam kare oluşturalım. Bakın arkadaşlarım burası bir tam kare ve burası bir tam kareyi veriyor. X eksi ikinin karesi artı y artı birin karesi eşittir sıfırdan. X eksi iki eşittir sıfırdan x iki olur. Y artı bir eşittir sıfırdan y'miz eksi bir olur. Bunların toplamı ise birdir. Gelelim on bire. İfadesinde a sıfırdan farklı olmak üzere sistemi sağlayan x değeri nedir? Önce e, arkadaşlar x'i bulmaya çalışalım. Bu sebepten dolayı a'ları yok edelim. Bakın bunu beş ile genişletip toplayacağım. X kare ile beş x kareyi topladığımda altı x kare eksi dört x artı on x'ten artı altı x artı beş a eksi beş a birbirini götürür. Sonuç sıfır eşit olur. altı x parantezine aldığımda ise burası sıfır ve eksi bir olur. Şimdi a sıfırdan farklı olmak üzere diyor. İki tane x değeri bulduk. Buradaki denklemde önce x yerine sıfır yazarsak beş a eşittir sıfırdan a sıfır gelir. A sıfırdan farklı diyordu. X sıfır olamaz arkadaşlar. Buradaki denklemde x yerine eksi bir yazarsak eksi birin karesinden bir, eksi dört ile eksi biri çarptığımda artı dört artı beş a eşittir sıfırdan a eksi bir gelir ve bu şartı sağlar. Bu şartı sağlayan x değeri de eksi birdir. Ve geldik testimizin son sorusuna. Denkleminin kökü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar x artı iki ile x artı birin çarpımı bize ortayı veriyor değil mi? Burayı çarpanlarına ayıracağız. Ama önce bir yer açmalıyız kendimize. Şöyle bir küçük bir sayfa açayım arkadaşlar ve devam edeyim. Öncelikle burayı bir ifadenin karesi şeklinde yazalım. Bu da bunun karesi olacaktır. Eksi üç yazmaya devam ediyorum. X kare artı üç x artı iki olur. Artı burayı da bir ifadenin karesi şeklinde yazacağım. O zaman arkadaşlar bunun karesi olacak. Şimdi çarpanlarını ayıracağım. Bunun için bunu yazıyorum. Aynı zamanda buraya eksi iki eksi bir diyelim ki arkadaşlar toplamı burada eksi üçü versin.
Basit çarpanlara ayırma işlemi yapıyorum. Bakın çarptım eksi birli bir ifade, çarptım eksi ikili ifade, toplayınca eksi üçlü bir ifade oldu. Yan yana yazıyorum. Eksi iki çarpı çarpı bunları yan yana yazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Eşittir sıfır. Burayı sıfıra eşitlediğimizde bu ifade bu ifadeye eşit oluyor. Sonra dördüncü kuvvetlerini alıyorum ve köklerden kurtuluyorum. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. Biraz daha devam edeceğiz. Buradan on beş x eşittir eksi on dört. X'imiz eksi on dört bölü on beş olur. Şimdi bunu bulduk arkadaşlar. Diğer kökümüzü bulalım. Bu sefer bunu sıfıra eşitlediğimde ifade böyle oluyor. Ve dördüncü kuvvetlerini aldığımda köklerden kurtulmuş oluyorum. Bakın iki eşittir bir olduğu için böyle bir eşitlik olamayacağından buradaki çözüm kümesi boş küme olacaktır. Bulduğumuz kök eksi on dört bölü on beştir arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.